Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta değil de CraftRise'da tertemiz X-Ray göstereceğim. Bu X-Ray'imiz e, D L L şeklindedir. kırk üç megabayttır. Discord'a gelip Open Source'unu alıp geliştirmek isteyen arkadaşlar olabilir. Geliştirebilirsiniz. Hani bu nasıl diyeyim size, son oyuncu Time'da kullanılıyor. CraftRise için de aynı şekilde. Ama videosunu çekmek istedim. Maksat eğlence, izlenme, yardım, ya <laughs> taklık falan vesaire. Şimdi hemen oyuna girelim. O sıra ben size nasıl yükleyeceğinizi göstereyim. Şimdi buraya herhangi bir tarayıcıya geldiniz. Yorumlar altında büyük ihtimal sabitlenir ya da yorumu bırakılır. Şu tarz bir link olacak. Xray Old, X D L L Old Zip. Bunun içinde on üç megabayt olduğuna bakmayın. Extreme Injector var ki ben bunu hani hızlı olsun diye kurdum. Siz gidip de Extreme Injector yazıp şu şekilde tamamen takip edin. Farklı yerlerden, bu tarz yerlerden indirmeyin. Release Master var. Orijinal paylaşım platformu. Yani burada yapılmış. Burada paylaştırmışlar. Mesela iki bin on sekizde paylaşmışlar bu dosyayı. iki bin on dokuz iki bin on yedi arası. Source kodu da burada bulunmaktadır. Buradan RAR'a bir kere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ardından iniyor zaten. Ee, virüs tehdit koruması hata verebilir. Bu tamamen Extreme Injector'ın şeyine bağlı. İmzası olmayan bir program. Windows tarafından onaylanmamış bir program. Bir de bu tarz oyunlar hani malum hani X-Ray vesaire, hani ne bileyim Zula'da falan vesaire hile sokabiliyorsunuz. Metin ikide D L L injectleyip hile sokabildiğiniz için virüs demesi gayet normal. Bu bizim yaptığımız bir şey değil. Bu hani Extreme Injector, hani harici program kullanmak isteyen varsa tabii ki de kullanabilir, ona hiçbir şey diyemem. Yorumlar altındaki bu zip'i indirdiniz, açtınız, bu değil pardon. Açtınız Xray Old. Buradan hani bunu yüklediyseniz eğer, buradan yüklemek istemiyorsanız buradan yükleyin, aynı şey. D L L'i de aldınız, masa üstüne attınız. Tamam, bu kadar. Geldik buraya arkadaşlar. Extreme Injector'ı bir kere açtık. Ek bilgi yine de çalıştır dedik. Evet dedik. Add D L L'e tıkladık. Buradan Xray D L L'i seçtik. İndirdiğimiz dosyadan masa üstüne buraya attığımız ardından bir tık dilim dönmüyor. <laughs> Çok uykusuzum, kusura bakmayın. Inject dedim. Oyuna geldim. X'e basıyorum. X böyle. Z'ye basıyorum. Z böyle. Şimdi hemen e, Survival Ametist'e geçelim. Time'da da kullanabilirsiniz. Herhangi bir yerde de kullanabilirsiniz. Hiç problem yok. Aynı dosyalar zaten. Tarihine kadar bakarsınız. Ee, bu pek benim pekim değil. Ama olsun, bu da iş yapar. Neyse, bunun Z modu zaten pekli versiyonu daha iyi oluyor. Hani bunun bir peki var. Onu yorumlara büyük ihtimal sabitlerim, bir şekilde bulursam koyarım oraya. Aynen. Bu X-Ray modu. Şimdi hemen aşağı inelim. Elimizde küreğimiz de var. <laughs> Hazırlık yaptık videodan önce. Random iniyorum şu an. Ya bu tarz örümcek ağları falan olur. Mineshaft'ler olur. Duvar arkası çok iyi gösteriyor. Hemen araya şey geçelim biraz.
Allah burayı da çok kazmışlar ya. Bu ne böyle amına koyayım. Mayın tarlasına çevirmişler altı ya. Arkadaşlar bu arada videoları çekmemin tek sebebi YouTube'da değişik değişik videolar görmemdir. Exe'den X-Ray yok işte beş yüz megabayt dosyalı X-Ray, ne bileyim işte size gidip Extreme Injector'ı Exe'yi indiriyorlar. Bu tarz programların ismini kötüye bu yüzden çıkıyor. Adamın attığı Extreme Injector yirmi yedi megabayt falan. Halbuki dosyanın gerçek boyutu bir nokta üç megabayt. C plus yazılmış bir dil olduğu için hani o kadar yani ne bileyim değişik arkadaşlar. Tabi etmeyin öyle şeyler hani D L L'e bile tabi etmeyin ki D L L'in boyutları anormal derecede yüksekse mesela bunda iki tane mod olmasına rağmen kırk iki kilobayt kırk beş kilobayt arası geziniyor ki virüs totale falan vesaire bu tarz yerlere koyabilirsiniz, hiç problem yok. Kullan, kullanmadan önce her şeyi virüs totale koyun. Ben size ne diye gösteriyorum hani bilinçlenmek değil de hani bilmeyen arkadaşlar bu videoyu izler, öğrenir hani daha kolay para kasmanın yolları vesaire. Örümcek ağı toplayabilir. Mesela spamlatalım, farklı bir dünyaya geçelim. Burada cevher bulamadık ya. Yani mesela claim koşarsınız, spawner var mı yok mu, sandık var mı yok mu vesaire. Bu tarz şeyler için kullanırsınız. V S bed varsa girersiniz. Adam geliyor mu diye X'e basarsınız falan, o tarz görebilirsiniz. Herhangi bir Rodos'a geçelim. Rodos'ta da madendeymişiz ya. Dediğim gibi bu şekilde görebiliyorsunuz. Chunkları arttırarak daha iyi görebilirsiniz. Bu arada ben de chunkları arttırayım. Böyle bayağı yükseğe çıkardım. Örümcek ağ piyasası gayet güzel. Altın vesaire güzel bir pekiniz varsa mesela karşımda elmas var. Ee, amatist bulmak o kadar zor olmamalı. Şu anki pekimde gözükmüyor ama ya dediğim gibi bu kadar. Kurulumu da çok basit. Dediğim gibi Extreme Injector'ı o dediğim yerden de indirebilirsiniz. Buradan da açabilirsiniz. Aynı muhabbet. Diğer masa üstüne çıkartıp ikisini buraya koyduktan sonra aynı şekilde. Select, Craft. Aynısını son oyuncu için de geçerli. Lapex için de geçerli. Her Minecraft T Launcher'dan bir yirmi bire indirip aynısını da yapabiliyorsunuz. Hiç, yani aynı mantık, dediğim gibi değişen hiçbir şey yok. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.